Haydi bakalım Orhan Bey Hazretleri. Ne yapacaksan yap artık. Beni uğraştırma. Torununun evine geldin değil mi? Aç bana bir kapı, buradan yürüyeyim be Orhan. Hazine bu evde kesin. Güzel. Çok güzel. Şu anda aklımdan geçenleri bir bilseniz var ya. Ulan size öyle bir film çevireceğim ki hayatınız boyunca unutamayacaksınız. Ee, avukat. Hazırlan bakalım.
Yok, hiçbir yerde yok. Of, nasıl ulaşacağım ben evladıma? Yok Şule. Her yere baktım, bütün ofisi aradım. Sadece iş evrakları, faturalar falan var.
Demek ki özel belgeleri sakladığı başka bir yer var.
Muhtemelen. Tamam hadi gizlice girdim, yakalanmayayım. Arayacağım seni.
Tamam canım tamam hadi öpüyorum bay bay.
Neden oldu bu? Sanki yanlış bir şey yaptım. Konakta herkes Nazlı'nın varlığından rahatsız olurken ben yanındaydım. Ben destek oldum ona. Murat'a ne oluyor? Neyin hırsı, neyin öfkesi bu Murat? En başından beri kaba davrandı Nazlı'ya. Onu ezdi, hakir gördü. Ben teselli ettim, ben sahip çıktım Nazlı'ya.
Nazlı'nın kötü biri olmadığını her defasında ben ikna etmek zorunda kaldım onu. Ben yanındaydım, ben. Ben, ben güvendim ona. O ne yaptı? Sen var ya, bencilin tekisin Murat. Zeynep'i düşünüyor aklı sıra. Ben düşünmüyor muyum Zeynep'i? Sanki Zeynep'in yanlış anlayacağı bir şey yapacağım. Çocuk mu var karşında senin? Hı? Çocuk mu var?
Murat, sana papatya çayı getirdim.
Sen de annem gibi davranıp beni sorguya çekeceksen hiç zahmet etme, kalbini kırmak istemem.
Ya aşk olsun, ne sorguya çekmesi Murat? Ben sana yardım etmek için buradayım. Murat bak, ben bir şeylerin farkına vardım ve bunları seninle paylaşmak istiyorum. Yani belki bir karar aşamasında işine yarar diye düşünüyorum.
Anlamadım. Neleri paylaşacaksın benimle? Nelerin farkındasın?
Ben diğerlerinin aksine neden kavga ettiğinizi tahmin edebiliyorum.
Söyle o zaman tahminini.
Nazlı ile Furkan yüzünden değil mi? Yani ben aslında onların arasındaki şeyi daha önceden tahmin etmiştim, farkındaydım yani. Ama çok da emin olamadığım için gelip sana bir şey söyleyemedim. O yüzden sustum. Yani bir de biliyorsun ben başkalarının işine karışmayı hiç sevmem. Yani seni o yüzden çok iyi anlıyorum. Gerilmekte çok haklısın. Sonuçta Zeynep var ortada. Zeynep'in sağlığı söz konusu. Yani zaten o olmasa başkalarının gönül meselesi seni niye ilgilendirsin ki, değil mi? Ben seni çok iyi tanıyorum. Sana bir teklifim var. Hadi şu çayını iç de şöyle bir çıkıp bir hava alalım. Ne dersin? İkimize de iyi gelir.
Çok iyi olur. Ne oldu? Neden şaşırdın? Yoksa öylesine mi söylemiştin?
Ah, hayır canım, ben... Sen öyle bir anda olur deyince ben şaşırdım yani, o yüzden. Tamam, ben o zaman şey yapayım.
Hadi o zaman. Çıkalım.
Tamam, <laughs> hadi o zaman.